İki.
Beyoğlu yazabilirsiniz karşısına.
Pandemi dönemi devam ediyor. İhtiyaç sahibi ailelerin durumu çok kritik. Geçen yılda Ramazan çalışmaları çerçevesinde yaklaşık iki yüz bin kumanyayı ailelerimize dağıttık. otuz beş bin hijyen paketini dağıttık. Bu yılda inşallah umut ol diyerek sloganımızla yollara düştük ve Ramazan çalışmaları kapsamında yüz bin adet kumanyayı ihtiyaç sahibi ailelerimize dağıtacağız. Bugün burada gönüllülerimizle birlikte iki yüz araçlık bir konvoy yaptık. Yaklaşık bin aileye, ihtiyaç sahibi aile İstanbul genelinde kumanya dağıtım operasyonu gerçekleştireceğiz inşallah. Bağışlarından dolayı, gönüllerimizden her zaman bizden desteğini esirgemeyen gönüllerimizden dolayı Allah razı olsun hepsinden. İnşallah bugün vira bismillah diyeceğiz, yola birlikte çıkacağız ve kumanyalarımızı dağıtmaya başlayacağız.
iki bin yirmi bir Ramazan ayındayız. İstanbul'da ve tüm Türkiye'de Türkiye'deki ihtiyaç sahiplerine hayırlarınız, bağışlarınız.